Self servis. Evet, gidebiliriz. Nereye gidiyoruz? Peki. Ee, pardon. Bak eğer beni kaçırıyorsan bence söylemenin tam sırası. Çünkü telaşlanmaya başladım. En azından durumu ne olduğunu bileyim. Dur! Yoksa atlarım. Babanız sizi bana emanet etti. Böyle bir şey yapmanıza izin veremem. Hmm. sonra vay beye nasıl açıklarım durumu? Tarık. Tarık değil, şoför Tarık. Çok korkuttun beni. Çok özlemişim bunu. Ben de. Kapıyı kapa istersen. Daha yolumuz uzun. Nereye gidiyoruz? Partiye mi? Bak, Eğer o sosyetik kız arkadaşlarının birinin partisinde bana cello çaldırıp acı çektireceksen... ...ben burada ineyim. <laughs> Rica ederim Nazan. Benim gibi 700 lira maaşlı bir şoförün ne işi var sosyetik partilerde? Tanımıyorlar mı seni gideceğimiz yerdekiler? <laughs> Tanıyorlar ama geleceğimi bilmiyorlar. Ben nasıl gireceğim içeri? Kolumda. Tarık biz nereye gidiyoruz? Lücse Tekelioğlu'nun doğum günü partisine